Evet arkadaşlar, şimdi bunu tamir ettik. Bu teybin içine sökeceğim. Kabloyu bağlamıştım zaten. Şimdi de küçük benim meşhur takım çantam. Markası Soma. Reklam yapmış gibi olmayalım. Şurada sapı olmayan bir tane yıldız tornavidamız var. Önce bunu bir sökelim. Şöyle söktük. İçi bu şekilde. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi matkap, sen devreye giriyorsun. Şimdi biz bunu bağladık. Bağladığımız halde çalışmıyor. Bakalım derdi neymiş. Kablo burada. Buna ben aux yaptım. Teybi bağlamak için. Şimdi teybi buraya getirmek lazım. Bir dakika.